Değerli seyirciler, hepinize yeniden merhaba. Yunus Dilber ile Tenis Analiz'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Programımızın bu bölümünde İstanbul Cup'ın yok oluşuna giden süreci ele almaya çalışacağız. Türkiye Tenis Federasyonu geçtiğimiz yıl resmi internet sitesi aracılığıyla yaptığı açıklamada İstanbul Cup'ın altı Şubat depremlerinin yarattığı olumsuz koşulların etkisiyle sponsor bulunamadığı için iptal edildiğini, ancak iki bin yirmi dörtten itibaren düzenlenmeye devam edeceğini duyurmuştu. Ne var ki evdeki hesap çarşıya uymadı ve geçtiğimiz yıl düzenlenemeyen turnuva bu senede W T A takviminde kendisine yer bulamadı. İlk kez iki bin beşte oynanan İstanbul Cup, İstanbul'un W T A sezon sonu şampiyonasına ev sahipliği yapması nedeniyle turnuvaya verilen üç yıllık zorunlu arayı saymazsak iki bin yirmi ikiye kadar kesintisiz bir şekilde düzenlenmişti. Turnuvanın lisansörlüğünü ise en başından itibaren iki bin on sekiz yılına dek Garanti Koza isimli bir inşaat şirketi üstlenmişti. Şirketin iki bin on sekizden sonra turnuvayla ilişkini kesmesi muhtemelen o yılın yaz aylarında yaşanan kur şokunun bir sonucuydu. Nitekim söz konusu şirket birkaç yıl sonra da iflas bayrağını çekmek zorunda kaldı. Kalan yıllarda ise turnuva bizzat devlet eliyle organize edildi. Ancak bugün gelinen noktada artık devletin de bu turnuvanın maliyetini yüklenmek istemediğini anlıyoruz. Velhasıl İstanbul Cup'ın yok oluş süreci Türk ekonomisinin çöküşüyle eş zamanlı olarak gerçekleşti. Toplamda on beş kez düzenlenen turnuvanın geçmişine baktığımız vakit çok sık lokasyon ve zemin değiştirildiğini görüyoruz. Nitekim turnuvaya sırasıyla Ataköy, Tekstilkent, İstinye, Esenyurt ve son olarak tekrar İstinye ev sahipliği yapmıştı. İlk dört yıl toprak zeminde düzenlenen turnuva daha sonrasında sert zemine geçiş yapmış. Fakat iki bin on altıdan itibaren tekrar toprak zemine geri dönülmüştü. Zemin konusundaki bu oynaklık turnuvanın W T A takvimindeki yerinin de defaatle değişmesine sebebiyet vermişti. Bunlara bir de bir türlü dolmayan tribünleri yani seyirci kıtlığını eklersek İstanbul Cup'ın organizasyonel anlamda tam bir felakete tekabül ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Tüm bunlardan hareketle İstanbul Cup projesine yeterli fizibilite çalışması yapılmadan amiyane tabirle paldır küldür girişildiğini anlıyoruz. Bunun neticesinde de sabit bir zemin, lokasyon ve takvime sahip olan ve finansal açıdan kendi kendisini döndürebilen bir turnuva yaratılamadığını görüyoruz. Şayet takvime geri dönerse İstanbul Cup'ın bundan sonraki aşaması ve önümüzdeki yıllarda düzenlenebilecek başka turnuvalar için bu hataların hepsinden ders çıkarılması ve işin planlama boyutunun titizlikle ele alınması gerektiği kanaatindeyim. Günübirlik kararlarla yönetilen bir W T A turnuvası şekil A'da görüldüğü üzere kalıcı başarıyı yakalayamıyor.
Evet, bu konuyla ilgili benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Yayını izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu programda işlememizi istediğiniz dosyalar varsa bunları bize hiç çekinmeden yazabileceğinizi tekrar hatırlatmak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Tenisle kalın.